Atatürk'ten bize tam bağımsız Türkiye.
Bizler Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında atamızın mirasına sahip çıkıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Arkadaşlar açalım.
Cumhuriyet düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Dediği gibi bu uğurda mücadele etmek, bu ülkenin öz evladı olan herkesin atalarına olan en büyük borcu ve sorumluluğudur. Bu duygu ve düşüncelerle bağımsızlık ve özgürlük adına canı pahasına mücadele eden Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere dava arkadaşlarını, milli mücadele kahramanlarımızı ve tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Nice yüzyılları kutlasın Cumhuriyetimiz. Bin yaşa Türkiye Cumhuriyeti.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sevgili dostlar, Cumhuriyeti çok zorlu şartlar ve koşullardan sonra kurduk. Bizim için çok değerli ve kıymetlidir. Onun için kanımızın son damlasına kadar mücadelemizi yapacağız. İnsan haklarına olan saygımız, özgürlüklere olan inancımız, birbirimize olan güvenimiz doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'ni binlerce yıllarca yaşatacak kadar enerjimizin olduğunu hep birlikte burada söylemek istiyoruz. Binlerce kişiyle yürüdük bugün. Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanında, her köyünde, ilinde, ilçesinde, okullarında bu büyük bayramımızı artık alanlarda kendimize yakışır bir şekilde kutlayacağız bundan sonraki süreçte de. Bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının ilk kutlamasıydı. Bu sene boyunca iki bin yirmi üçten yirmi dokuz Ekim bugünden itibaren bir, bir sonraki yılımıza kadar Cumhuriyet Bayramımızı her alanımızda, her bölgemizde coşkuyla ve heyecanla kutlamalarımız devam edecek. Bugün yürüyüşümüzü tamamladık. Ancak Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu Maltepe'de büyük bir etkinlik var. Şu anda otobüslerimiz var. Zamanı ve vakti müsait olan arkadaşlarımız, dostlarımız, partilerimiz, ilçemizin önünde araçlarımız vardır. Oraya da iştirak ederlerse çok seviniriz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Yaşasın Cumhuriyet. Hoşçakalın. Hoşçakalın.